Herkese merhaba. Şirket eğitimlerini şöyle bir düşünelim. Bazen günlerce sürer ama birkaç hafta sonra aklımızda pek bir şey kalmaz, öyle değil mi? Peki ya bu eğitimleri öylece unutulup giden etkinlikler olmaktan çıkarıp şirketin geleceğine yapılmış gerçek bir yatırıma dönüştürmenin bir yolu varsa? İşte bugün eğitim biriminden kurumsal akademiye uzanan bu yolculukla tam olarak bunu konuşacağız. Gelin, işe hepimizin yaşadığı bir sorunla başlayalım. Şirket eğitimlerinde öğrendiğimiz onca bilgi neden bu kadar çabuk buharlaşıp gidiyor? Yani günlerce süren sunumlar, çalışmalar derken bir bakmışsınız aklınızda kalan tek şey yediğiniz kurabiyelerin tadı. Bu durum biraz sinir bozucu, kabul edelim. Şimdi bunun nedenlerine ve çözümüne odaklanalım. Albert Einstein'ın bu muhteşem sözü aslında anlatmak istediğimiz her şeyin özeti gibi. Eğitim, insanın okulda öğrendiği her şeyi unuttuktan sonra geriye kalandır. Yani mesele bilgiyi ezberlemek değil. Mesele o bilgiyi bir davranışa, bir beceriye dönüştürebilmek. İşte kurumsal akademinin de başarmak istediği şey tam olarak bu. İşte o bahsettiğimiz unutma sorununun kökeni de tam olarak burada yatıyor. Geleneksel eğitim yaklaşımında. Hani anlık bir ihtiyaç doğar, hemen bir eğitim ayarlanır, tek seferlik, birbirinden kopuk, sırf o anki bir sorunu çözmeye odaklı eğitimler. Bunlar bir nevi yara bandı gibidir. Ama kalıcı bir iyileşme sağlamaz. Zamanla etkileri kaybolur gider. Peki bu kısır döngüyü kırmanın bir yolu yok mu? Elbette var. Çözüm kulağa belki biraz büyük bir laf gibi gelse de aslında tek bir yapıda gizli: akademi. Şimdi gelin bu kavramın şirketlerdeki gelişim anlayışını nasıl kökünden değiştirdiğine bir bakalım. En basit haliyle kurumsal akademi, bir şirketin gelişim süreçlerini şansa bırakmayan, tamamen planlı, sistematik bir yapıdır. Yani bunu alt alta sıralanmış eğitimlerin olduğu bir takvim olarak düşünmeyin sakın. Daha çok şirketin stratejisini besleyen, geleceğine yön veren bir beyin takımı gibi hayal edin. Bir akademinin hedefleri, hadi bugün de şunu öğrenelim demekten çok daha derindir. Her şeyden önce verilen her eğitim şirketin genel stratejisiyle birebir uyumlu olmalı. Amaç sadece tek bir alanda uzmanlaşmış insanlar değil, farklı disiplinlerde de yetkinlik sahibi yetenekler geliştirmektir. Ve en önemlisi, bilgiyi dışarıdan almak yerine kendi iç eğitmenlerini yetiştirerek içeride tutmaktır. Bütün bunların doğal sonucu ne mi olur? Sürdürülebilir, yani kalıcı bir öğrenme kültürü. Peki bu sistem pratikte nasıl çalışıyor? İşte bu tablo durumu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, burada tek beden herkese uyar mantığı yok. Eğitimler tamamen ihtiyaca göre tasarlanmış. Yöneticiler için K, teknik kadro yani mühendisler için T, sahadaki üretimdeki mavi yaka arkadaşlarımız için M gibi kodlar var. Mesela stres yönetimi eğitimi herkese lazım, o yüzden hepsine veriliyor. Ama stratejik pazarlama eğitimi sadece satış ve pazarlama ekibini ilgilendirir. İşte bu kaynakları doğru ve verimli kullanmak demektir.
Tamam, şimdi gelelim en kritik karşılaştırmaya. Bir tarafta o geleneksel eğitim birimi anlayışı var, diğer tarafta ise modern kurumsal akademi yapısı. Peki bunları birbirinden ayıran temel farklar neler? Gelin bu iki yaklaşımı masaya yatıralım. Aslında karşımızda öğrenmeye dair iki temel felsefe var. Biri reaktif, yani sorun çıktıkça çözüm arayan, biri ise stratejik, yani sorun çıkmasın diye baştan önlem alan. Eğitim birimi geçici bir yara bandıysa, akademi o yaraların hiç oluşmamasını sağlayan sağlam bir bağışıklık sistemi gibidir. Zihniyet farkı da işte bu tabloda kendini gösteriyor. Bakın, geleneksel birim yaklaşımında eğitimler dağınık, plansız ve genellikle dışarıdan alınan geçici çözümlerdir. Sonuçları pek ölçülmez ve bir masraf kalemi olarak görülür. Akademi ise tam tersi. Merkezi bir yapısı var, düzenli ve sürdürülebilir, kendi uzmanlarını, kendi eğitmenlerini yetiştiriyor ve en önemlisi öğrenmeyi performansa bağlayarak eğitimi bir yatırıma dönüştürüyor. Bütün bunlar kulağa harika geliyor, değil mi? Tamam, ikna oldum, akademi şart diyorsunuz belki de. Peki ama nasıl? Bir şirket bu dönüşüme nereden başlamalı? Aslında bu süreç sanıldığı kadar karmaşık değil. Gelin o adımlara birlikte bakalım. Bu yolculuğu yönetilebilir 6 temel adıma ayırabiliriz. Her şey en temel soruyla başlar. Bizim neye ihtiyacımız var? İşte bu ihtiyaç analizi. Sonra bu süreci yönetecek bir akademi kurulu oluşturulur. Bu kurul, yapılandırılmış eğitim modülleri hazırlar ve bu bilgiyi aktaracak iç eğitmenler sistemini kurar. Bütün bu kaynaklar herkesin kolayca ulaşabileceği bir intranet platformunda toplanır ve son olarak hazırlanan takvimle birlikte sistem hayata geçirilir. Gördüğünüz gibi her adım bir sonrakini mantıklı bir şekilde besliyor. Peki tüm bu çabaya, bu planlamaya değer mi? Kesinlikle. Çünkü doğru kurgulanmış bir akademi hem çalışan hem de işveren için tam bir kazan kazan durumu yaratır. Gelin şimdi bu faydaların kimin için ne anlama geldiğine daha yakından bakalım. Kendinizi bir çalışan olarak hayal edin. Şirketiniz size sadece maaş değil, aynı zamanda net bir gelişim ve kariyer yolu sunuyor, önünüzü görebiliyorsunuz. Bu ne demek? Artan bir özgüven, gelişen yetenekler ve tabii ki artan iş bilgisiyle birlikte daha iyi bir kazanç potansiyeli demek. Yani akademi çalışana sana değer veriyoruz ve geleceğine yatırım yapıyoruz demenin en somut yoludur. Madalyonun diğer yüzünde ise işveren var. İşveren ne kazanıyor? Aslında en büyük yatırımı kendine yapmış oluyor. Çünkü böyle bir yapı şirketi en iyi yetenekler için bir çekim merkezi haline getirir. Genel verimlilik ve kalite artar. Hatalar ve maliyetler azalır. Her şeyin bir standardı olur ve bu sayede dışarıya olan bağımlılık da en aza iner. Yani daha güçlü, daha verimli ve daha rekabetçi bir şirket ortaya çıkar.
Ve sohbetimizi tamamlarken aklınızda basit ama çok önemli bir soru bırakmak istiyorum. Sizin çalıştığınız kurum sadece bugünün sorunlarını çözmek için mi eğitim veriyor, yoksa yarının liderlerini yetiştirmek için mi gelişim sağlıyor? İşte bu sorunun cevabı aslında bir şirketin geleceğe ne kadar hazır olduğunu da gösteriyor.